Şimdi benim e, düşünceme göre asıl sebep e, bu e, aşırı e, şaka coin'i, meme coin çıkartılması değil. Neden? Çünkü iki bin yirmi dördün sonunda Trump başkan seçildiğinde de piyasada milyonlarca şaka coin'i vardı ama hem Bitcoin çok ciddi bir yükseliş gösterdi hem de altcoin'lerde hatırlarsanız çok güzel e, kazançlar elde ediliyordu. Ya da iki bin yirmi dördün başındaki dönemde, yani ilk üç ayda Mart'a kadar olan dönemde de çok güzel yükselişler vardı. O zaman da bu e, fazla coin çıkartılması problemi vardı. E, hatta bence şöyle güzellik de oldu. E, işte Trump coin'den, Melania coin'den, şimdi bu Libra coin'den hepsinden insanlar batınca şöyle bir şey de oldu. Artık böyle ünlülerin çıkardığı coin'lere falan da böyle çok gitmemek lazım. Ee, bir anda böyle bir gecede e, fırlayan coinlerin peşine çok takılmamak lazım diye böyle bir bilinç de oluştu, bir tepki de oluştu. Bu güzel oldu. Bence asıl sebep Bitcoin'in yeterince yükselmemiş olması.